Merhaba, nasılsınız?
Merhaba abi, iyiyiz Allah'a şükür.
Merhabalar.
Seni sormalı.
Siz nasılsınız?
Abi sen nerelisin?
Tokatlıyım.
Tam diyecektim Tokatlısın. Tokatlı siması ve şivesi var.
E o Allah Allah'ın takdiri, ona bir şey yapamıyor.
Vallahi sen nerelisin?
O, o, ben de pek memnun değilim ama yapıyor işte.
<laughs> Niye abi ya?
Yok.
Tokatlar iyi olur. Benim arkadaşlar var Tokatlar. Çok sempatikler.
Bizimkiler kötü o zaman abi. <laughs> Bilmiyorum.
Vallahi ama.
Ben, ben ayrı bir ırkım.
Kötüye mi denk geliyorsun?
Ben Erbaalıyım, ben Tokat değilim. <laughs>
<laughs> Benim köy farklıdır abi. Sen nerelisin?
Aynı Tokat.
Sen de mi Tokat?
Ben Vanlıyım.
Şaka yapıyorsun.
Bu bizim
Vallahi şaka değil.
Hatırlan bunu bu.
bu aşiret ağası bu.
Hemşerimizmiş bu.
Ben aşiretim bak ona göre.
Bu aşiret ağası
<laughs> Bana küfür etmeyin.
<laughs> Ben de Vanlıyım.
Vallahi.
boşuna kurulmuyor.
Tabii Van merkezinden.
Neresinde? Aa, ben Başkale'deyim.
Başkale. Başkale'ye gitmedim.
Güzel yerdir. Tavsiye ederim.
Ben de gitmedim. Pek tavsiye etmiyorum zaten.
<laughs> Eyvah.
Kaça, kaçakçı dolu zaten.
Ya ya o kadar değil.
Yok adam namazında niyazında bir insana benziyor
Şu, şu, gör, şu gördüğünüz
Evet.
be.
Oğlum ne? <laughs>
haftalık paket. Cumadan cumaya kılıyor.
<laughs> Cuma'dan Cuma'ya mı gidiyorsun?
Yani.
Ona, zaten bunlar zaten
Şaka yapıyorsun abi hemşerim.
Ya o kadar değil.
yıllık, haftalık, günlük olarak değişiyor abi.
<laughs>
Yıllık paket bayramdan bayrama, haftalık cumadan cumaya.
Ey.
Oğlum bizi ne bir şey diyor şimdi.
Ha, kimisinde kimi
Eyvah.
Ailem izler diyor sıkıntı.
kimisinde hiç olmayan da var.
Abi yapma böyle şeyler bak.
Yok,
Yok yok o kadar değil.
Bir Vanlı insanın, Vanlı insan bile Vanlısın abi.
bununki haftalık paket.
Beş vakit namaz kılacaksın.
Abi ben Vanlı olduğuma şükrediyorum valla.
İbadetine. Elhamdülillah.
Çok şükür.
Tabii. Abi gel buraya sana <laughs> soru soralım. Seni sevdim ben ya.
Allah razı olsun.
<laughs> Gel buraya.
Sor.
Yıkık nedir? Kime denir?
Ben. <laughs>
Eyvah. <laughs> Bir yıkık örneği daha görüyorsunuz. Gel abi. Neden sen
Bilmiyorum ya ama.
Sanki terk edilmiş.
<laughs>
terk edildin mi?
Yok.
Niye yıkık oluyorsun o zaman?
Hayat diyelim abi ya valla.
Hayat şartlarından dolayı diyorsun ki yıkık.
Yani şu an günümüz her şeyi anlatıyor. Abi içeri girmek olmasın.
Abi gençlik bitmiş abi.
Genç, gençlik
Yıkılmışız.
Allah'ın seversen gençlik mi kaldı da?
kalmadı abi. Vallahi gençlik kalmadı.
Bak şuradan çevir bir tane kişi elli lira para elli lira para isteyeyim kimseden çıkmaz.
Evet abi. Gel buraya gel. Abi zaten kimsede para yok.
<laughs> Vallahi.
Ha?
Var, kimseye yok. Öyle derler.
Ya millet artık kendine Müslüman.
Öyle öyle herkes kendine Müslüman
Gelin
Önce klasik
olmuş.
buyurun buyurun.
sorular.
Yıkık neye denir?
Sivri abi sivrisineklerle aran nasıl?
Kim ne?
Abi yıkık daha.
Şu an pek iyi değil.
<laughs> Kısa kol giydiğimiz için çok muzdaribiz değil mi?
Şu an değil. Çok sıkıntı. Yani.
Senin nasıl sivrisineklerle aran?
<laughs> Çok kötü.
Çok kötü. Ne yapacağız abi bu sivrisineklerle?
Aşırı nefret ediyorum. <laughs> Vallahi
Benim aram güzel sivrisineklerle.
İyi mi?
İyi. Benim kan grubuma gelmiyorlar.
bir çözüm bulmamız lazım.
Gelmiyorlar mı?
Ne alaka oğlum ya?
Senin kanın ne abi?
Sıfır yaş negatif.
Ha,
Benim pozitif
Gelmez abi buna.
bunun kanı bozuk abi.
olduğu için. <laughs> Benim
<laughs> Bunun kanı bozuk.
Abi A R H pozitiflere geliyor.
kanım pozitif olduğu için ondan dolayı olabilir.
Sen de A R H
Ben
Ben
pozitif.
pozitifim.
negatifim. Hem de
Sen
Ben kimya, ben kimyasal fabrikasında çalıştığım için onlar benden kaçıyor daha doğrusu.
sıfırım.
sana gelmiyorlar o zaman. Bu da tehlikeli.
Bizim ev
Ona hiç kimse gitmiyor ki abi. Şimdi öyle bir şey. <laughs>
ya deşme yaram.
Bir kere soktu mu diyor baba bu ne yiyor?
Ya dedi birader bu neymiş?
Ne çekiyorsun lan sen diyor.
Domuz eti yiyor. Domuz eti yiyor.
Vallahi kandan bir fırt çekti mi birader bu iyiymişti, bir daha gelmiyor.
Abi ben de ben de pozitif olduğum için abi gelen sokuyor giden sokuyor. Vallahi kurtulamadım.
Bize <laughs> espri yapacaktım, yapmayacağım.
Ne yapacağız bu işte? Ya sivrisinek ama ha abi, yanlış anlamayın.
Yapmayacağım dur, canlı yayında.
Ben de
<laughs> Canlı yayında.
<laughs> Canlı değiliz abi, kesebiliriz.
He.
keseceksek o zaman <laughs> Ukrayna Zelenski, Türkiye Erdoğan siki, gelen geçen bizi siki abi.
Tabii söyle.
Ne diyorsun amına? Dur oğlum, kelepçe melepçe takarlar dur.
Dur abi dur, ne nedir Zelenski kim ki?
Abi burayı lütfen yayınlama, vallahi hapse girerim bak.
Abi bir şey olmaz, gel gel. <laughs>
Abi lütfen.
Abi zaten anlamadık ki ne dediğini. Zelenski kim ki bir şeyler dedi.
Bo boş ver, boş ver.
Boş ver abi.
Sen boş anlamadığını yiyor. Şey dedi, Nejat Özgür dedi, anlayan anladı, boş ver.
Bak şekerim. <laughs> Vallahi.
<laughs>
Anladınız mı arkadaşlar? Anladıysanız yorum bölümüne lütfen yazın.
Allah mı ne?
Vallahi mahkumum, şarkı çalar.
<laughs>
Kıble o yanda.
Çal abi Müslüm Gürses'ten. Karanlık çökünce sokağımızda köşede ben varım.
Abi biz buraya konsere gidiyoruz.
Evet.
Konser nerede?
Öykü işte <laughs> geç kaldık herhalde.
Yağmurdan dolayı iptal edilmiş olabilir mi?
Onu bilmiyorum, paylaştılar mı paylaştılar mı baktık da.
Yağmur yağıyordu.
Biz daha doğrusu gezmeye geldik daha.
Ama
Gezmeye.
Havaalanında. Kafa dağıtmaya
Şimdi
Bursa'yı Bursa'yı herkese tavsiye
geldim ben.
burada yaşamıyorsunuz dediğinize göre.
ediyorum.
Evet.
Emekteyiz abi biz.
Yo, buradayız.
<laughs> Buradayız.
Sen emek Bursa'da yaşıyorsun.
Emekteyiz. Bursa'da
Hepimiz aynı.
He.
yaşıyoruz. Hepimiz Bursa'da yaşıyoruz.
İyi o zaman. Dedim gezmeye mi geldiniz sandım.
Küçükten beri Bursa. Yok abi.
Yok, biz sahil seviyoruz sadece.
Nasıl Mudanya?
on sekiz yıldır buradayım.
on sekiz yıldır buradasın. Sen de bizi sikecekmiş gibi bakıyorsun abi Metin ya.
O aşırı ciddi bir...
Niye öyle?
Yok, benim kendi, hayır, kendi mizacım böyle.
Çok ciddiyet iyi değil. Öyle mi?
Az, kolay kolay pek şey yapmam.
Kolları aç bir.
Ama kalbi
Kollar nedir biliyor musun? Ben kapalıyım demek istiyorum. Acı bu videoyu paylaşıyoruz, tamam mı?
Sıkıntı yok abi vallahi.
Paylaşıyoruz abi.
serbest abi, rahat ol. Gönül rahat.
Paylaşıyoruz abi. Kendinize iyi bakın, tamam mı?